Yine o pozisyonla ilgili de kırk yıllık futbol yaşantımda ben böyle bir hata görmedim. Bu bir hata değil de dedi.
Yani o bizi bir hakem olarak beni en çok yaralayan hata değil, planlı bir eylem demesi çok yaralayıcı ve üzücü. Ee, şimdi federasyon başkanımız göreve geldiğinden beri bizlerle iletişimi çok iyi. Ee, sürekli iletişim halindeydik. Bu konu özelinde de kendisi keşke yayına bağlanmadan önce benimle iletişime geçseydi. Cumartesi günü maçtan sonra. Geçmedi, olabilir. Ancak keşke bugüne kadar da beni bir arayıp bir sorsaydı bunun ne olduğunu, ne bittiğini. Ee, ben de kendisine duygularımı açıkça ifade edebilseydim ve yaşanan olayı daha şeffaf bir şekilde e, kamuoyuna aydınlatsaydık açıkçası.
Peki Merkez Hakem Kurulu'nun e, sizin hakkınıza verdiği maç raporu neydi veya yorum olarak neler söylendi maçta e, o pozisyonla ilgili hata yaptığınızı kendiniz söylüyorsunuz ve bunun sadece bir hata da olduğunu dile getirdiniz. Maç raporu neydi sizin için acaba kurul tarafından?
Anladım.